312 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından biri değildir demiş. Evet, çarpan ne demekti? Bölen demekti değil mi? 312'yi hangisi bölmüyor? Aslında bana bunu soruyor soruda. 2 bölünür mü 312'ye? Yani 312 2'ye bölünür mü? Tabii ki de bölünür. Çünkü 312'ye baktığımda birler basamağı 2 ve 2'nin katı. Aslında burada kuralları bilmeniz gerekiyor. 3'e bölünür mü? 3 ile bölünebilme neydi? Rakamları topluyorduk. Buradaki rakamların hepsini topladığımda ne olur? 6 olur değil mi? 3'ün katı mı peki 6? Evet, 2 katı. Yani 312 sayısı 3'e bölünüyormuş. 4 ile bölünebilme neydi? Son iki basamağı yani 12'ye bakacağız. 12 4'e bölünür mü? Evet, 3 olur. Öyle değil mi? 4'e de bölünür. Geriye ne kalır? D. Bu kadar basit. Sayıların asal çarpanları A, B, C'dir diyor. Bunların hepsinin asal çarpanlarını bulacağız. Asal çarpan ne demekti? Çekiyorduk çizgiyi. Hepsininkini bulacağız arkadaşlar. 125'i bulalım. 2'ye bölünmez. Çünkü 5 var birler basamağında. 3'e bölünür mü? Düşünün bakalım. 3'e de bölünmez. 4 zaten yazamıyoruz. Asal değil. 5. Ne olur burası? 25 olur. 125 5'e böldüm. 25. Ben ne demiştim? 25 görünce böl 5'e. 5. 5'i de 5'e böl 1. Yani 125 sayısının asal çarpanı, daha doğrusu çarpanları 5 üzeri 3'müş. Asal çarpanı neymiş? 5'miş. Yani buradan A 5 olur değil mi? A. Çünkü bu A'ydı. Şimdi geldik 49'a B'yi bulmaya. 49 2'ye bölünür mü? Tabii ki de bölünmez. 3'e bölünmez. 5'e bölünmez. 6'yı zaten yazamıyoruz. 4'ü de yazamıyorduk. Asal değildi. 7'ye bölünür ama. Çünkü 7 asaldır. 49 görünce direkt 7 yazacaksınız arkadaşlar. 25 görünce nasıl 5 yazıyorduk? 49 görünce de 7 yazacağız. 49 7'ye böldüm. 7. 7 7'ye böldüm. 1. 49 eşittir 7 üzeri 2. Gördünüz mü? Yani B ne olur? 7 olur. C'yi bulalım. 243 2'ye bölünmez ama 3'e bölünür. Kaç olur? 243 3'e böldüğümde 81. 81'i 3'e bölelim. Çünkü bölünür. 27 olur. 27 2'ye bölünmez. 3'e bölünür. Kaç olur?
9. 9'u 3'e böldüm. 3. 3'ü 3'e böldüm. 1. Şimdi bana diyeceksiniz ki tamam burada 9'u bulduk. Neden 9'a bölüp 1 yapmadık? Çünkü 9 asal değil ki. Yani ben 9'u 9'a bölemem burada. Asal değil. O yüzden 3'e böldük. 243 eşittir. 1, 2, 3, 4, 5. 3 üzeri 5 demekmiş. Peki buradan C ne olur? Bunun asal çarpanı neymiş? 3'müş. Soruda ne diyor? A çarpı B. A'yı ne bulduk? 5. B'yi ne bulduk? 7. Tamam. Artı diyor. C diyor. 3. Gidip yapacaksınız. İşlem önceliğini bilmeniz lazım. Çarpma mı toplama mı öncelik? Tabii ki de çarpma öncelik. Çarp 35 artı 3'ten kaç olur? 38. 40'ın pozitif tam sayı çarpanlarından kaç tanesi asal değildir? Ne yapıyorduk? Okla yapıyorduk değil mi bunu? Normal çarpan deyince ok, asal çarpan deyince çizgiydi. Hatırladık mı? 1 ile 40'ı çarparsam 40 olur. 2 ile neyi çarparsam 40 olur? 20'yi. 3 ile bir şey çarparsam olmaz çünkü bölmüyor. 4 olur. 4 ile 10'u çarparsam 40 olur. 5 olur. 5 kere 8 40. Asal olmayanları eleyelim. Nasıl eliyorduk? Çiftleri atıyorduk. Attım bak, bütün çiftler gitti. Bir de 1'i atıyorduk çünkü 1 asal değildi. Geriye kaldı 2 ve 5. Ama bana neyi soruyor? Kaç tanesi asal değildir? Kaç tane eledim? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 24 çarpı 25 işleminin sonucunun asal çarpanlarının toplamı. Bunun kısa yolu şudur arkadaşlar. Gidip 24 ile 25'i çarpmayacaksınız. Öncelikle 24'ü biz bir çarpanlarına, asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölerim 12. 2'ye bölerim 6. 2'ye bölerim 3. 3'e bölerim 1 değil mi? Yani 24 eşitmiş neye? 2 üzeri 3 çarpı 3'e. 25 neye eşitti? Hatırlayın. Ya da şöyle yapalım. 25 görünce neye bölüyorduk direkt? 5'e. 5 olur. 5'i 5'e böldüm 1. 25 eşittir 5 üzeri 2. Bunları yan yana yazıyoruz. Yani şunla şurayı çarpanlarını bulduğumuz için yan yana yazıyoruz. 2 üzeri 3. 3 üzeri 1 diyeyim. Çünkü burada gizli bir 1 var. 5 üzeri 2. Bunun asal çarpanlarının toplamını sormuş. Nedir asal çarpanları? 2, 3 ve 5. Topladığımda ne olur? Tabii ki de 10 olur.
Yukarıdaki verilen eşitliğe göre A artı B artı C kaçtır? 360'ın arkadaşlar bulalım asal çarpanlarını. 2'ye bölerim 0 olduğu için 180. Böl 2'ye 90. 0 görünce 2'ye böldük. 92'ye böl 5. 45 gördüm. 3'e bölünür. Değil mi? 45 3'e böldüm. 15. 15 3'e böldüm 5. 5'i 5'e böldüm 1. 1 bulunca duruyorduk. 360 eşittir 1, 2, 3. 2 üzeri 3. 1, 2. 3 üzeri 2. 5 üzeri 1. Buradan A ne olur arkadaşlar? Bakalım. 2 üzeri A. 3 olur. B ne olur? 3 üzeri B. 2. C ne olur? 1. Bunların bana toplamını sormuş. Toplamı kaçtır? 3'ü, 2'yi ve 1'i topladığımda 6. 6. sorudayız. 126 sayısının en büyük asal çarpanı kaçtır diyor. Asal çarpan kelimesini gördük. Çizgimizi çekiyoruz. Bu sayımız 2'ye bölünür. Bölelim. 126'yı 2'ye böldüğümde ne olur? 63. 63 2'ye bölünmez. Çünkü birler basamağı 3 ama 3'e bölünür. Değil mi? 3 ile bölünebilme rakamlarını topluyorduk. 63'ü 3'e böldüğümde kaç olur? 21. 21 3'e bölünür. 7 olur. 7 de 7'ye bölünür. 1 olur arkadaşlar. Bana demiş ki en büyük asal çarpan. Asal sayılar zaten burada görüyorsunuz. En büyüğü hangisi? Tabii ki de 7. A 12 sayısının pozitif tam bölenlerin toplamı. Pozitif tam bölenleri diyor. Neydi bu? Biz okumuzu çıkartıyorduk değil mi? Pozitif tam bölenlerde. Burada da diyor ki 48 sayısının asal çarpanları. Asal çarpanlarda ne yapıyorduk? Çizgimizi çekiyorduk. Evet, 12'nin çarpanlarını bulacağız. Bölenlerini bulacağız. 1 ile 12'yi çarptığımda arkadaşlar 12 olur. 2 ile 6'yı çarptığımda ne olur? 12 olur. Başka düşünün bakalım. 3 ile 4'ü çarptığımda da 12 olur ve biter burada. Bana şunların toplamını sormuş. Yani bu K'ya eşitmiş bunların toplamı. Toplayalım. 1, 2, buradakileri yazıyorum. 3, 4, 6 ve 12. Hepsini topladığımda kaç olur? 28, değil mi? Yani K'mız 28'miş. Gelelim L'yi bulalım. 48'in dedik asal çarpanlarını bulacağız. Bakın. Asal çarpan deyince şuralara biz ne yazıyorduk? Asal sayılarımızı. 2'ye bölünür 24 olur. 2'ye bölünür 12 olur, değil mi? 12 2'ye bölünür. Kaç olur?
6 olur. 2'ye bölünür. 3 olur. 3, 3'e bölünür. 1 olur. Bunun da neyini sormuş? Asal çarpanların toplamı. Yazalım 48 eşittir 2 üzeri 1, 2, 3, 4 çarpı 3. Bunun arkadaşlar asal çarpanları ne? 2 ve 3. İkisinin toplamını sormuş. 2 ile 3'ü toplayın. 5. Yani L neymiş? 5'miş arkadaşlar. Sorumuzda da K artı L diyor. 28L 5'i topladığımda kaç bulurum? 33. Hangisinin asal çarpanları 2, 3 ve 5 değildir? Şimdi düşünüyoruz. Ben şöyle yaptıracağım size. 62'ye bölünür mü? Bölünür. 3'e bölünür mü? Nasıl bakıyorduk? Rakamlarını topluyorduk. Evet, bölünür değil mi? 5'e bölünür mü? Birler basamağına baktık. Bölünür. Yani 3'üne de bölünür. Gitti bu. 90. 2'ye bölünür mü? Bölünür. 3'e bölünür mü 90? Tabii ki de bölünür değil mi? Rakamlarını topladık. 9, 9 da 3'e bölündüğü için 90 da 3'e bölünür diyoruz. 5'e bölünür mü? Birler basamağı 0 bölünür. Bak bu da elendi. Şimdi geldim 95 sayısına. 95 bir kere gördüğünüz üzere 2'ye bölünmez. Birler basamağı 5 gitti. Yani bana ne diyor? Asal çarpanları 2, 3 ve 5 değildir diyor. Zaten bu direkt elendi. Elendi. İşaretleyelim. Ama şunu da kontrol edelim. 2'ye bölünür mü? Bölünür. 3'e bölünür mü peki? Toplayın rakamlarını. 1'i, 2'yi ve 0'ı 3 bölünür. 5'e bölünür mü? Bölünür. Gördünüz mü? Diğer yoldan da şurayı şöyle yapabilirdiniz. 95'i asal çarpanlarına ayırırdınız ya da hepsini ayırırdınız bu şekilde. İsterseniz deneyebilirsiniz. Ben bunu bir yapayım. 5'e böldüm. 19. 19 asal bir sayı değil mi? 19 19'a bölünür. 1 olur. Yani 95'in asal çarpanları 5 ve 19'muş arkadaşlar. O yüzden hangisi değildir diyor C şıkkı. Asal çarpanları 2 ve 3 olan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bulalım asal çarpanlarını. 2'ye böldüm. 15. 15 arkadaşlar 2'ye bölemem. Neye bölebilirim? 3'e bölerim. 5 olur. 5'i de asal olduğu için 5'e böldüm 1. Yani bunun 2, 3 ve 5'miş değil mi? 30'un asal çarpanları. Ama bana sadece 2 ve 3 olacak diyor. O yüzden bunu eleriz. 48'i yapalım.
48 2'ye bölünür. Kaç olur? 24. 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3 asal olduğu için 3'e böldüm 1. Bak sadece ne çıktı? 2 ve 3. Demek ki cevabım direkt B'ymiş. Diğerlerini hiç denememe bile gerek yok. Eğer kendiniz yapmak istiyorsanız, denemek istiyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. Ama cevabı bulduk. Sadece 2 ve 3 asal çarpan olan 48'miş. Eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi birincisine bakıyoruz. 2 var. 5'in karesi. Arkadaşlar 5'in karesi ne demekti? Hatırlıyor muyuz üslü sayıları? 2 tane 5'i çarp demekti. 5 kere 5 25 yani. 2 ile 25 çarptığımda kaç olur? 50. O zaman bu ifadem bakın doğru. 48'i yapıyorum. 2 üzeri 5 demiş. Şurada bulayım ben bir 2 üzeri 5'i. 5 tane 2'yi çarpalım. Aynen. İkişer ikişer yapalım. 2 kere 2 4. 2 kere 2 4. Burada ikimiz kaldı. Bunları çarpalım. 16 değil mi? 2 ile çarp 32. Yani 2 üzeri 5 kaçmış? 32. Bir de 3 ile çarp diyor. Bu işlemi yaptığımda 32 ile 3'ü çarptığımda 96 olur. Bak ama burada 48 diyor. Yanlış gitti. 90'ı bulalım. 90 eşittir 3 üzeri 2 demiş. 3 üzeri 2. 2 tane 3'ü çarp. 3 kere 3 9. 9 çarpı 2 çarpı 5. Nedir bu işlemin sonucu? 90'dır değil mi? Yani bu ifade doğru. Buna bakalım. 75 eşittir 5 üzeri 3 demiş. 3 tane 5'i çarpıyoruz. Çünkü 3 tane 5'i çarp diyor. 5 kere 5 25 çarpı 5 125. Ama burada ne demiş? 75 demiş. Yanlış. Bana da yanlış olanları sormuş. 2 ve 4. Hangi şık oluyor? Denizli. 116 sayısı aşağıdaki sayılardan hangisiyle çarpılırsa asal çarpanlarının çarpımı 30 olur. Öncelikle 216 sayısının asal çarpanlarını bulacağız. 216 asal olarak düşünüyorum 2'ye bölünür. Böldüğümde burası kaç olur? Şu kenarda bölebilirsiniz. Cevap 108 olur. 108 de 2'ye bölebilirim. 54 olur.
54'ü de böl 2'ye 27. 27 2'ye bölünmez, değil mi? Ama kaça bölünür? 3'e bölünür. 9 olur. 9'u 3'e böl 3. 3'ü 3'e böl 1. 216 eşittir 1, 2, 3. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3. Yani 216'nın asal çarpanları neymiş? 2 ve 3 diyebiliriz değil mi? Gördüğünüz gibi. Şimdi demiş ki asal çarpanların çarpımı 30 olur. Şunlardan hangisiyle demiş? Çarparsam demiş. O zaman şöyle yapacağız. 2 çarpı 3. Şuradaki sayıyı bilmiyorum çarpacağım sayıyı. Bunun cevabı 30 olacakmış. Yukarıdaki soruyu uyguladım. Burası ne olur? 6 çarpı x eşittir 30. X buradan ne olur arkadaşlar? Geçen yıldan hatırlayalım. Ne yapıyorduk biz? Her iki tarafı x'i bulmak için 6'ya bölüyorduk değil mi? Buralar sadeleşti. X kaldı. 36'ya böldüm. 5. Peki ama şıklarda 5 yok. Ne yapacağım? Asal çarpanı 5 olan hangisi var? Tabii ki de B şıkkı 25 var değil mi? Yani 5'in bir katı 25. O yüzden işaretledik B şıkkını. A sayısı kaçtır? Bununla ilgili bir önceki dersimizde örnekler çözmüştük. A'yı nasıl buluyorduk? Şuradakilerin hepsini çarparak. Burada kaç tane 2 var? 3 tane. 2 üzeri 3, 5 üzeri 2. 2 üzeri 3'ü biliyoruz hepimiz. 3 tane 2 çarp deme. 3 tane 2 çarpalım. Kaç olur? 2 ile çarptım. 8 olur. 5'in karesi neydi? 25 değil mi? 8'e 25'i çarptığımda ne olur? Tabii ki de 200. Burada soru tam çıkmamış arkadaşlar. Ben kitaptan okuyacağım. Diyor ki alanı 21 santimetre kare olan dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları birer asal sayıdır diyor. Hemen yapıyorum. Şöyle bir dikdörtgen düşünüyorum. Ben bu dikdörtgenin alanını nasıl buluyordum arkadaşlar? Şuralar kısa kenarlar değil mi? Şuralar da uzun kenarlar. Biliyorsunuz karşılıklı kenarlar birbirine dikdörtgende eşitti. Alanı biz şöyle buluyorduk. Kısa kenarla uzun kenarı çarparak. Bunun sonucu 21 çıkıyormuş. Düşünüyorum. Ne ile neyin çarpımı 21? 1 ile 21. Başka? 3 ile 7. Başka da yok öyle değil mi? Asal olacakmış. 1 ve 27, pardon 21 asal değil. Yani 21 asal değil. 1 de asal değil. O yüzden diyemem ben. 3 ve 7 derim ama. Anlaşılıyor mu? Bana bunun çevresini sormuş bu dikdörtgen. Biz kenarlarını bulduk. Kenarları 3 ve 7'ymiş. Çevre nasıl bulunuyordu peki?
2 çarpı uzun kenar artı kısa kenar. Kısa kenar ya da fark etmez. Yerlerini değiştirerek de yazabilirsiniz. Kısa kenar artı uzun kenar. Biz kısa ve uzun kenarı bulduk. 3 ve 7. Şöyle yerine yazalım. Önce parantez içi yapılır biliyorsunuz. Kaç oluyor burası? 10. 2 çarpı 10'dan çevreyi kaç bulduk? 20. A ve B doğal sayılar için en az iki farklı asal çarpanı vardır. En az, bakın dikkat edin. Asal çarpanların toplamı 14'tür. Bu koşulları sağlayan en büyük iki basamaklı sayı A, en küçük 3 basamaklı sayı B. B eksi A'yı sormuş. Şimdi düşünüyorum. Ben asal sayıları düşünüyorum. Tamam, toplamları 14 olacak şekilde iki tane asal sayı düşünüyorum. 2 ile kaç diyebilirim mesela? Bir şey diyemem yani. 2 ve 12'nin toplamı 14'tür ama bunları diyemem değil mi? Çünkü 12 asal değil. 3 ile 11'i diyebilir miyim arkadaşlar? Bunlar asal mı? Evet, asal. O zaman şöyle diyebilirim. 3 ve 11 alabiliriz değil mi? Bana demiş ki A'dan için en büyük iki basamaklı sayı. Şimdi 3 ile 11'i çarptığımda ne olur? 33 olur. En büyük iki basamaklı sayı olmaz. Bizim en büyük iki basamaklı sayımız kaç? 99. Düşünelim. 3 üzeri 2 çarpı 11 diyelim bakalım. 3 üzeri 2 nedir? 9. 9, 11'i çarptım. Bakın. 99. Gördünüz mü? A'yı kaç bulduk? 99. Sıra geldik B'ye. B'de 3 basamaklıymış. Yani ben 3 tane sayı seçeceğim arkadaşlar. Toplamları 14 olacak şekilde. Ne seçebilirim? 2'yi düşünelim. Düşünelim. 5'i düşünelim. Bir de 7'yi düşünelim bakalım. Bunların hepsini topladığınızda ne oluyor? 14 oluyor. Gördünüz mü? Ben şöyle aklıma getirdim. 7 ile 7'yi toplarım 14. Bir tanesine 7 derim. Diğerine 2 ve 5 derim diye düşündüm. Yani bu 2, 5 ve 7 olabilir. Bundan için ne demiş? En küçük 3 basamaklı sayıymış. B eşittir. Düşünelim. Şimdi bunları normal çarptığımda ben kaç olur? 70 olur. Yani olmaz. Şunun bir karesini aldığımızı düşünelim. 2 üzeri 2, 5 çarpı 7.
Burası ne oluyor? 4 çarpı 5 çarpı 7. Bakın bir şeyler buldum. Yani ben küçüğün karesini alayım ki değerim küçük olsun diye düşündüm. Ne olur burası? 140. Bakın B'yi de bulduk. A'yı da bulmuştuk. B eksi A demiş. Yani 140'tan 99'u çıkartalım. Ne olur? 41 olur. Testimizin son sorusundayız. Kendisi hariç en büyük pozitif tam böleni şeklinde kural uyguluyormuş. Şimdi şu üçgen içinde 36 var. Ben 36'nın çarpanlarını yani bölenlerini bulayım. 1 ve 36. 2 ve yani neyi çarparsam 36 oluyor. 2 ile neyi çarparsam 36 olur. 18. 3 ile 12. 4 var mı? Var. Biliyorsunuz burada her şeyi yazabiliyorduk. Olan her şeyi. 4 ile 9, 5, 16. 5'e bölünmez. 6 kere 6, 36. Şimdi ne diyor? Kendisi hariç en büyük pozitif böleni. Kendisi hariç en büyük hangisi var? 18. Yani üçgen yerinde 18 olacakmış. Şuradaki x'i nasıl bulacağız acaba? Şimdi bir sayıyı yani 18'i ben buradaki sayıya bölmüşüm 3 olmuş. 18'i neye bölersem 3 olur? Evet, duyar gibiyim. Kaça bölersem? 6'ya değil mi? Üçgen x 6. Ben bunu ne demek istiyorum? Şuraya yazdığım sayının kendisi hariç en büyük böleni 6 olacak. Düşünelim bakalım. 9'u bir düşünelim. 9'un çarpanlarını bulalım. 1 ve 9, 3 ve 3. Bak olmadı. Gitti. Başka ne düşünebilirim? 3'ün katı olarak 9'u denedik. 12'yi deneyelim. 1 ve 12, 2 ve 6, 3 ve 4 buldum. 12 hariç çünkü burada nedir? Kendisi hariç en büyük pozitif böleni 6. Bak kuralı uydu. Yani buradan şuradaki x'im neymiş arkadaşlar? 12'ymiş.